Mutfakta Schafer Var'lı Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz. Bu akşamki iftar tarifimiz düğün çorbası. Düğün çorbası için gerdanları haşladım. Şimdi o haşladığım etin suyuyla beraber buğdaylar da pişiyor. Gelin çorbayı yapmaya başlayalım artık. Şimdi haşladığım kuzu gerdanlar var. İncik de kullanabilirsiniz, parça kuzu eti de kullanabilirsiniz. Herhangi bir biraz yağlı et olursa daha lezzetli oluyor düğün çorbası özellikle. E, böyle kemikten etlerini ayırıyorum. Bana parça parça etleri gerekli. Buğdayı bir gece önceden ıslattım. Islatmak yerine şunu da yapabilirsiniz. E, buğdayları iyice yıkadıktan sonra sıcak suyla beraber şöyle bir taşım kaynatın. Altını ve ağzını kapatın. Birkaç saat beklesin. Zaten bekledikçe bütün suyunu çekiyor. E, ve şişmiş halde oluyor. Yarı pişmiş gibi de oluyor aynı zamanda. E, ben yine o buğdayların içine, yani yarı haşlanmış buğdayların içine bu eti haşladığım suyu koydum ve birlikte kaynamaya devam ediyorlar. Kaynadıkça da buğday iyice özleşiyor, yani helmeleniyor ve suyuna bütün kıvamını bırakmış oluyor. Zaten bize o kıvam gerekli bu çorbada da. Birazdan bu parçaladığım etleri de içine atacağım ve birlikte üçü et suyu, buğday ve etler kaynamaya devam edecekler. Şimdi ayıkladığım kuzu etlerini, burada bakın iyice buğday yoğunlaştı zaten. E, suyuna da bütün kıvamını verdi. Artık etleri de gönderiyorum. Zaten pişmişti. Böyle bir beş dakikada beraber kaynasınlar. İyice bütün lezzetler birbirine geçsin. Biz o arada artık terbiyesini hazırlayalım. Un, yumurta, yoğurt e, ve tuz ekleyerek çırpacağım. O terbiyeyi de çorbanın içine katıp kaynatmaya devam edeceğim. Şimdi süzme yoğurdum var. Ben özellikle yoğurtlu çorbalarda süzme yoğurt tercih ediyorum. Kendi ev, evde yaptığım ev yoğurdunu bir gece e, bezde bekleterek süzüyorum ve süzülmüş bu şekilde sert yoğurt kullanıyorum. E, yoğurdunuzun içinde su olursa, bu bir hazır yoğurt bile olsa o su kesilmesini sağlayabiliyor. O yüzden e, süzme yoğurt ya da iyice süzülmüş bir yoğurt tercih edin siz de. Şimdi bir su bardağı kadar yoğurdumu süzdürmüştüm. Onun içine bir tane yumurta kıracağım. Sarısı beyazı ayırmıyorum komple. Bir yemek kaşığı dolusu da unum var. Unu ilave ediyorum. Ve birlikte güzelce çırpıyorum. Undaki hiç topak kalmayana dek. Şimdi artık iyice özdeşleştiler. Şöyle hazırladığımız bu harcın içine yoğurdu bir anda dökersem tamamen kesilme yaşanır. O yüzden e, yoğurtlu çorbalarda ya da sütlü çorbalarda ısı dengesinin ikisi arasındaki uyumu çok önemli. Şimdi burada bizim hazırladığımız harcın içine ben yavaş yavaş e, çorbanın suyundan ilave edeceğim. Ve buradaki yoğurdu yavaş yavaş alıştırmış da olacağım.
İkisini birleştirdiğim zaman da en azından buz gibi bir yoğurdu katmamış olacağım içine ve bu da kesilmesini önlemiş olacak. Şöyle boza kıvamında bir sos hazırlayın. Yavaş yavaş tekrar biraz daha su ilave ediyorum. Bu kıvam ve ılıklık benim için yeterli. Şimdi artık yavaşça çorbanın içine döküyorum. Hep aynı yöne çevirin. Sürekli farklı yöne çevirmek de kesilmesine sebep olabiliyor. Şimdi bir beş dakika birlikte kaynayacaklar. Biraz daha yoğunlaşacak. İçinde un var, yumurta var. Onlar da biraz pişsin. Ama kesinlikle ağzını kapatmıyorum. Çünkü kapatırsam çorbam yine kesilir. Çorba pişti. Onu bir kenara aldım. Başka bir tavanın içinde zeytinyağı ısıtacağım. Özellikle zeytinyağı tercih ediyorum. Tereyağı da bu kadar yeşil kalmıyor. Çünkü dereotu yakacağım. Zeytinyağını koyduktan sonra ısınmasını bekleyip ocağın altını kapatacağım. E, ocağın altını kapattıktan sonra dereotunu atacağım. Çünkü eğer birlikte ısıtmaya devam edersek dereotumuz ya kararır ya da sararmaya başlar. Böyle bir şey olmasını istemiyorum. Dereotu istemiyor ya da sevmiyorsanız belki evinizde de yoktur. Kuru naneyle de aynı sosu hazırlayabilirsiniz. Şimdi tava zaten e, döküm tava çok hızlı ısındı. Altını kapatıyorum. Bu sıcaklığın içine şöyle dereotunu atıyorum. Ve çorbanın üzerine dökmeye hazır hale getiriyorum. Parça kuzu etleriyle hazırladığımız enfes düğün çorbamız. Hemen üzerine de ben dereotu çok yakıştırıyorum. Dediğim gibi kuru naneyle de yapabilirsiniz. Şöyle üzerine yağını gezdiriyorum. Ve her çorbaya yakıştığı gibi böyle beyaz çorbalara sanki daha çok yakışıyor. Karabiber. Çorbayı pişirirken tuz katmadım. Çünkü zaten et suyunu tuzla beraber haşlamıştım. O et suyundaki tuz benim için yeterliydi. Siz yine de tadarak biraz daha tuz katmanız gerekiyorsa katabilirsiniz. Yoğurtlu çorbaları piştikten sonra bile lütfen kapağını kapatmayın. Soğuması için bile ağzını kapatırsanız çorbanız kesilebilir. Ben düğün çorbasını buğdayla yapıyorum ama siz pirinçle, bulgurla veya kendi kestiğiniz küçük küçük eriştelerle de aynı çorbayı hazırlayabilirsiniz. Bir başka gün yepyeni bir iftar sofrasında Mutfakta Schafer Var'la buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.